Bahçeme geldim. Ee, Nisan sonunda ektiğim patlıcan fidelerim var. Kendi yetiştirdiklerim ki hala da yeniler de şu anda e, şu serada büyüyorlar ama artık sıralar tabii açtık. E, şu anda güneşte hepsi gübre içinde. Gayet de güzel. Çapa yapmaya geldim. Çok yağmur yağdı. Biraz da böyle kalın bir tabaka oluştu. Çabuk oluştuğundan dolayı ben de bugün geldim bunları böyle çapalamaya. Evet. Şöyle bu kökündeki otu almam lazım. Kan yaşı bu diyoruz. Evet, şöyle otları almam lazım ki elimle almam lazım. Keserle girdiğim zaman e, patlıcan fidelerinin köküne keserim. Bu kadar emek vermişim. Niye keseyim sevgili dostlar? Evet. Karınca yuva yapmışlar burayı. Yani anlamıyorum ben bu karıncaları burada burayı niye yuva yapıyorsunuz be kardeşim? Karıncalar ya. Evet. Şurada da patlıcanlarım var. Onları da böyle boğazlamam lazım. Patlıcan, biber ne ararsan var. Onları yavaş yavaş böyle. Şöyle bunları da çok sertleşti. Ondan sonra sulamam lazım yarın. Evet. Çok çabuk kuruyor ama altı, toprağın altı çok nemli sevgili dostlar. Biberler var burada. Patlıcanlar var aynı yerde. Çok patlıcan ektim bu sene. Domatesler, biberler. Yani. Evet. Yeni videoda görüşelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, bende kalın.